Sen bu yanlışı nasıl yaptın? Sen gizli saklı, annenden gizli saklı böyle bir yanlışı nasıl yaptın?
Niye bu kadar şaşırdın anne? Sen kızlarının gizli saklı evlenmesine alıştın. O koynuna basmaya doyamadığın küçük kızın ne yaptıysa kapıdan kovduğun ablası da aynısını yaptı. Bu kadar üzülmene şaşırdım. Benim annem umursamaz sanmıştım.
Umursamaz. Umursamaz. Hatırladın mı? İlk göz bebeğimin. İlk göz bebeğimin bohçası. İlk göz ağrımın bohçası. Çeyiz bohça. Hatırladın mı? Hani küçükken tuttururdun. Ne olur aç da bakayım derdin. Göstermezdim sana. Gelin olana kadar bakılmaz derdim. Bildin mi? Yangınlara bile vermedim ben. Kızıma vereceğim diye. Al. Al çeyizini şimdi. Al da ez ayaklarının altında. Ananı ezdiğin gibi bas üstüne ez de geç şimdi. Alışık ya senin anan. Umursamaz ya hani. Ananı ezdiğin gibi ez de geç şimdi. Ha ananı çiğnemişsin, ha çeyizini. İkisi bir. İşte Hepsi ayaklarının altında şimdi. Kuzumu dizimde sallarken mürvetini göreceğim güne kurduğum hayalleri ez de geç. Başucunda ettiğim duaları ez de geç. Sabahlara kadar döktüğüm gözyaşlarımı ez de geç şimdi. Analığımı ayaklarının altına al da ez geç şimdi. Tek tek ellerinle toplasan, çeyiz değil, adamın dilinin duası, gözünün yaşı desen, öpsen başına koysan bile, o parmağındaki yüzüğü çıkarmadıkça senin ayağının altından kurtulmaz benim analığım.
Ceren ezip geçerken onun da bohçasını vurdun mu yüzüne? Gözündeki yaşı, dilindeki duayı, küçük kızın çatı katında gizli kapaklı evlenirken vurdun mu yüzüne? Ben sana söyleyeyim anne. Vurmadın. Vurmadın anne. Ve işte bu yüzden benim değil, senin ayaklarının altında ezildi senin o analığın. Benim değil. Senin ayağının altında o çeyizler. Evladın gibi bağrına bassan da ben değil anne. Ben değil. Sen. Sen ezdin o çeyizleri.
Benden yılların acısını çıkarmak için o kızı kullandığını sanıyorsun. Ama asıl o seni kullanıyor. Görmüyorsun, o parmağındaki şey yüzük değil. İlmek. Kendi ellerinle boynuna doladığın bir ilmek. Görmüyorsun. Ama ben görüyorum.
Ben ne görüyorum söyleyeyim mi sana anne? Sana şu çırpınışlarına baktığımda ne görüyorum biliyor musun? Kendimi görüyorum. 8 yaşımdan beri aynaya baktığımda gördüğüm çaresizliği görüyorum. O korkuyu görüyorum. O aynadaki korkuyu. Sen benim annem, benim gözlerimin önünde balkondan aşağı sarkmaca oynarken içimde çırpınan o korkuyu görüyorum.
Ve buna değer diyorsun. Annemi böyle görmek için kendi kurduğum dar ağacında sallanmama değer diyorsun. İşte sana bunu yapıyor. Görmüyor musun? Bana olan öfkeni kullanıyor. Seninle beni, benimle seni vuracak. Görmüyor musun?
En tehlikelisi de ne? Biliyor musun?
Hangisi daha tehlikeli sen karar ver anne. Hangisi daha acı? Benim Cemre'nin eline silah olmak için onunla evlenmem mi? Yoksa aşık karıma, kör kütük, o ilmeği alıp kendi ellerimle kendi boynuma dolayacak kadar aşık olmam mı sen karar ver. Hangisi daha tehlikeli anne? Hangisi senin için, bizim için daha tehlikeli? Sen karar ver.
Helal olsun sana be. Helal olsun. Ben sana daha ne diyeyim? Sen beni o yavru kuş masalıyla ne güzel uyutmuşsun be. Hani kardeşlik lan? Ne güzel pışpışlamışsın kardeşini. Ayakta pışpışlamışsın. Ben sana inanmıştım lan. Bir yavru kuşun hatırına abla kardeş olduk diye inanmıştım. Vay be. Vay be. Vay be! Helal olsun bize be! Koskoca Karaçaylara iki tane gelin verdik lan. İki gelin. Yılmazlardaki havaya bak lan! Ey gidi fakir ama gururlu Yılmazlar! Yamadık ya kızların ikisini de Karaçaylara. Karada ölüm yok, karada! Ey be! Yangınlardan çıktık, kuru ekmeğe muhtaç olduk, yine dağılmadık. Ama şu köşkün içinde un ufak olduk. Ayakta uyutmuşsun bizi be. Ayakta uyutmuşsun. Helal olsun bize. Koş lan. Koş. Şeniz Ana'ya, Agah Baba'ya koş. Koş da öp ellerini. Benim anamın buruşuk elini öpecek değilsin ya. Koş ele tek öpmeye koş. Zengin eli öpmeye koş. Koş da Ceren'den geri kalma. Ceren öğretir sana. Sen kendi kendine zengin kapısına yamanmayı öğrenmişsin.
Hayır. Hayır. Cemre! Cemre! Hayır!
Gitmeyeceksin. Gitmeyeceksin anne. Seni anadan saymayanın yanına gitmeyeceksin.